Sandık bu kez yerel yönetimler için seçmenin önünde.
Siz sandığa gidin, biz sonuçları evinize getirelim.
Ahmed Arpat ve Nazlı Çelik'le ilk sonuçlar.
Seçim NTV-Star ortak yayınında.
Seda Öğretir ve Osman Girgin'le
Net analizler.
En doğru sonuçlar.
Seçim sonuçlarına dair ne varsa 31 Mart akşamı Star NTV ortak yayınında. Burcu Kaya, Burak Özcan, Deniz Kilislioğlu ve Erhan Yılmaz'la geceden sabaha kadar seçim sonuçları. Yüksek Seçim Kurulu, parti genel merkezleri ve kritik illerden canlı yayınlar. Uzman konuklardan sıcağı sıcağına seçim analizleri. Seçim Star NTV ortak yayınında.